39 yaşında bayan hasta 7-8 yıl önce meme kanseri nedeniyle
Hatay'da sağlık alanındaki çağdaş ve modern hizmetiyle kısa sürede bölge hastanesi olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Özel Antakya Akademi Hastanesi'nde meme kanseri nedeniyle 7 yıl önce göğsü alınan bir kadın için karın dokusundan göğüs yapıldı.
bize meme oluşturma, meme rekonstrüksiyonu amacıyla başvurdu. Biz de hastayı değerlendirdik. En uygun tedavi seçeneklerine beraber karar verdik. En uygun olarak da karın dokusundan bir nakil düşündük. Yaklaşık 3-4 saatlik bir ameliyatla, yani 4 saatlik bir ameliyatla başarıyla naklettik. Bugün tamamen drenlerini çektik. Hastamız gayet iyi.
Kanser nedeniyle sağ göğsü alınan 42 yaşındaki Güldane Gözel'in ameliyatını gerçekleştiren plastik ve estetik cerrahi uzmanı operatör Doktor Ahmet Duymaz, hastanın kendi dokusunu kullanarak yeni göğüs oluşturduklarını, aynı zamanda estetik olarak da karın germe ameliyatı yaptıklarını ve bu şekilde hastanın fazla karın yağlarından kurtulduğunu söyledi.
Ameliyat bir hafta önce oldu. Bugün yarın taburcu edeceğiz. Önümüzdeki günlerde ise meme ucunu yapacağız. Ve diğer memesini de dikleştirerek, küçülterek simetriyi sağlayacağız. Tamamen iyileşmesi, yaraların iyileşmesi, tamamen şey yapması yaklaşık 2 ay bulacak. Karındaki dokuları kullanarak, fazla dokuları kullanarak yapılan seçenekti. Ve uygun olduğunu düşünüyoruz halen. Gayet de sonucu güzel oldu.
Hatay'da ilk defa böyle bir operasyon gerçekleştirdiklerini dile getiren plastik ve estetik cerrahi uzmanı operatör Doktor Ahmet Duymaz, meme kanserinin kadınlarda en sık görülen kanser türü olduğunu belirtti. Meme kanseri tanısıyla uzuv eksikliği hisseden kadınların depresif olarak sıkıntı çektiklerini vurguladı ve yakalandığı meme kanseri sonucunda sağ memesi alınan hastamıza karın alt bölgesinde bulunan dokuları kullanarak mikro cerrahi operasyonuyla meme bölgesine yerleştirdik. Karın bölgesinden yaptığımız doku transferiyle estetik olarak karın germe ameliyatı da gerçekleştirmiş olduk. Yaklaşık 3-4 saat süren başarılı bir ameliyatla hastamıza yeni bir göğüs nakil ettik. Yakında meme uçlarını yapacağız ve aynı zamanda diğer memesini de küçülterek simetriyi sağlayacağız dedi.
Hatay'da ilk defa yapılıyor çünkü genelde bu hastalar büyük merkezlere başvuruyor. Adana'ya, Ankara'ya başvuruyor. Bu açıdan bu hastamız önemli. Umuyorum bundan sonraki tüm mastektomili hastalar, meme kanseri nedeniyle memesi alınmış hastalar bunu bilsin. Hastanemizde artık gerek mikro cerrahi olarak gerek Yabancı otolog doku olarak kullandığımız, sırttan aldığımız, karın dokusunu aldığımız, gerekirse kalçadan alacağımız dokularla mümkün. Önümüzdeki günlerde ise meme ucunu yapacağız ve diğer memesini de dikleştirerek, küçülterek simetriyi sağlayacağız.
Kanser nedeniyle sağ göğsü alınan 42 yaşındaki Güldane Gözel ise operasyon öncesi çok fazla endişe duyduğunu ancak yeniden göğsü olduğu için de mutluluk duyduğunu belirtti. Ameliyat sonrası iyileşme süresinin de beklediğinden çok daha kısa olduğunu ifade eden Gözel, 7 yıldır tek göğsümle yaşamımı sürdürmeye çalıştım. Çok başarılı bir ameliyat sonrası karnımdan alınan dokuyla yeni bir göğse sahip oldum. Bununla beraber vücudumda eski halini almaya başladı. O yüzden çok mutluyum dedi.
Özellikle şehir dışında farklı farklı kurumlarda, hastanelerde araştırmalarım oldu. Tam şehir dışında yaptırmayı düşünürken basından Ahmet Bey'in buraya geldiğini öğrendik. Benim için çok çok büyük tesadüfi ve harika bir olay oldu. Sonuçta operasyonu geçirdim. İyileşme süreci tahminimden çok çok daha kolay oldu. Çok daha ağrısız oldu. Gerek hastane personeli gerek Ahmet Bey tavırlarıyla ve uyguladığı tedaviyle beklentimin çok üzerinde bir yaklaşımı oldu.
Hastalığı boyunca hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmadığını da kaydeden Gözel, kendisiyle aynı kaderi paylaşan kadınlara bu konuda hiçbir şekilde çekinmemeleri çağrısında bulundu.
Ve bunu yaptırmayı düşünen bayanlara mutlaka önerim, hiçbir şekilde çekinmesinler. Tıp çok gelişti. Çok çok rahat oldu. Beklentimin çok üstünde bir rahatlıkla geçirdim bu süreci. Mutlaka yaptırsınlar. Ve psikolojik anlamda çok çok daha olumlu oluyor.